Sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri, bugün yirmi altı Kasım Cuma, her Cuma olduğu gibi e, Dalaman T V haber bülteninde geçtiğimiz bir hafta yaşadığımız olayları değerlendiriyoruz, yorum yapıyoruz. Hem haberini veriyoruz hem de içeriklerini yorumluyoruz. Şimdi bugün günlerden Cuma, Cuma günü e, Black Boat Tobacco mağazasının açılışındaydık. Sevgili Gürhan Çolakoğlu'nun açmış olduğu e, Merkez Mahallesi, işte Hakkı Ege Caddesi ikinci sokakta açmış olduğu bir e, tütün satış e, mağazasındaydık. A, çok ciddi bir katılım vardı, yoğun bir katılım vardı. Gerek C H P, Cumhuriyet Halk Partililer, gerek AK Partililer, e, gerek Sayın Belediye Başkanı, gerek Sayın Esnaf Odası Başkanı, e, meclis üyeleri, e, çok güzel bir katılım vardı. E, bunun haberini zaten birazdan ben yetiştirebilirsem bugün yayınlayacağım Dalaman T V'de. E, fakat demek ki Gürhan kardeşimiz çok sevilen bir insan, çok geniş çevresi olan bir insan. E, ben bu açılış haber almıştım ama sağdan soldan da öyle baskılar geldi ki açılışa kesin katıl, açılışa gel falan diye. Ya tamam kardeşim dedim, zaten bizim adam komşumuz dedim yani. Adam bizim zaten komşumuz, gideceğiz elbette ki, bir esnaf yani, bir ekmek teknesi. E, çok güzel bir açılış oldu. Açılışta ikramları Antep Ocağı yaptı. Antep Ocağı'nda da böyle kıymalı pide yapılmış, paketlenmiş, çok güzeldi. E, damak tadımıza da hitap etti. Paketle, paketlerle dağıtıldı açılışa gelen insanlara. E, Allah e, utandırmasın, hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ee, sevgili YouTube Dalaman T V takipçileri. Şimdi biliyorsunuz çarşamba gecesi e, bütün Türkiye'de olduğu gibi Dalaman'ın her tarafında e, kuyruklar oluştu. Özellikle benzin ve mazot kuyrukları oluştu. Bütün Türkiye'yi olduğu gibi Dalaman'da da zor bir kış bekliyor. Ama biz Dalaman olarak e, kısmen avantajlarımız var. Görüyorsunuz hala daha e, o kalın parkelerimizi giymedik. Henüz kış havası yok. Doğalgaz masrafımız yok. En azından bazı anlamlarda e, ulaşım masrafımız yok. Metrobüs masrafımız yok. Onun için Dalaman yaşam koşulları anlamında çok daha iyi. Yani büyük şehirdekilere Allah kolaylık versin. E, bu, bu kuyruklar da e, geçen haftanın gündemlerinden bir tanesiydi. E, bu anlamda ben şeyi de bekliyorum. Yani e, Sayın Başkan'dan da özellikle belediyeden de kış döneminde sosyal yardımlar anlamında da belli bir kitleyi seçip özellikle muhtarlarla ya da sosyal yardımlaşmayla irtibata geçip e, ihtiyacı olan insanların temel ihtiyaç maddelerinin karşılanması konusunda da Sayın Başkan'ın e, harekete geçmesini bekliyorum.
Geçtiğimiz hafta, yani daha doğrusu iki gün önce yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'ydü. Öğretmenler Günü dolayısıyla bir resim sergisi vardı. E, Çelenk töreninde bir yağış, e, birden bir yağış bastırdı böyle. E, ondan sonra e, Adile İhsan Mermerci e, Meslek ve Teknik Anadolu Lisesi'nde e, salon programı yapıldı. Salon programı çok, son derece güzeldi. E, bunun tamamını çektik, yayınladık Dalaman T V kanalında. E, şu, bu orada da şunu gördüm. E, aynı gün saat onda da Cumhuriyet Halk Partisi tarafından e, bir e, kır düğün salonunda emekli öğretmenlere e, bir kahvaltı verildi. E, ama aynı saate rast gelmesi açısından da tabii ikisini birden takip edemedik. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu, bu tür törenleri böyle ikiye bölme, e, ayrıca kutlama e, geleneğinden biraz vazgeçmesi gerekiyor bence. Biraz genel merkezi, belki genel merkez vazgeçerse yerelde de bu örgütler bundan vazgeçebilir. Bir birlik beraberlik havasında kutlanmasından yanayım ben en azından. E, yani bu Öğretmenler Günü bir siyasetin bir parçası olmamalı. Herkes birlikte kutlamalı. E, bu arada tabii e, Adile İhsan Mermerci'deki etkinlikte ben şunu da gördüm. E, Dalaman hakikaten bir ciddi anlamda bir e, üç yüz ila beş yüz kişilik bir, e, bir büyük konferans salonuna, bu tür etkinlikler için bir salona ihtiyacı var. Bu ihtiyacın giderilmesi lazım. E, yani büyükşehir de yapabilir, yerel belediye de yapabilir bunu. Böyle bir ihtiyaç var. E, TİGEM salonunda da, TİGEM salonunda da biliyorsunuz e, Türk Sanat Müziği konseri vardı. E, yaklaşık iki yıldır pandemi dolayısıyla bu yapılamamıştı. Türk Sanat Müziği konseri çok güzeldi. Ee, özellikle Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nden enstrüman katkısı, e, birkaç tane sanatçı, kadrolu sanatçının enstrüman katkısıyla konser son derece güzeldi. Ama bu konser özellikle yani Sayın Kaymakam'ın himayesinde Dalaman İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü e, tarafından gerçekleştirildi. Bu konserin duyurusu çok iyi yapılamadı. E, yapılamamasına rağmen oldukça doluydu ama bu bize birkaç gün önceden haber verilseydi, biz bunu yayınlasaydık herhalde daha büyük bir katılım olurdu. Ee, biz bunun tekrarını bekliyoruz. Hafta içinde biliyorsunuz ünlü sinema sanatçısı, Türkiye'nin ünlü sinema sanatçısı Kadir İnanır bir rahatsızlık geçirdi ve Denizli'de ameliyat oldu. Ee, ben bunu haber olarak yayınladım. Bu Dalaman için çok önemli bir insan Kadir İnanır. Bunun altında olumsuz bazı yorumlar oldu. Ee, ben bu yorumları bazılarını silmek durumunda kaldım. Çünkü Kadir İnanır biliyorsunuz özellikle aki, akillik dönemiyle ilgili olarak e, ciddi eleştiriler aldı. E, bunların hepsi geride kaldı. Sayın Kadir İnanır e, Akkaya'da bir yemeğe bizi davet etmişlerdi. Orada kendisiyle bir sohbet etme imkanımız oldu. Bu sohbetimizi ben şimdi burada ilk kez açıklıyorum. Yani bu sohbet özellikle Gezi Parkı olaylarının e, zirve yaptığı günlere rast gelmişti. Ben hatta bir kenara çekip Kadir Bey'e demiştim. Ya işte dedim yani e, bu Gezi Parkı yani olayları işte nasıl, ne düşünüyorsunuz falan demiştim. Biliyorsunuz bu sanatçıları, akilleri e, Sayın Cumhurbaşkanı Dolmabahçe'de toplayıp onlardan fikir almıştı bu olaylar sürerken. E, Kadir Bey de dedi ki ben Sayın Cumhurbaşkanı'nı kenara çektim. Ya bunlara çok sert davranıyorsun, e, aşırı e, güç kullanıyorsun. Yani biraz şey yapsan e, filan gibisinden kendisine söyledim dedi. O da dedi ki sen Tatar Ramazan'da nasıl dik duruyorsan ben de öyle dik duracağım dedi Sayın Cumhurbaşkanı. Aramızda böyle bir görüşme geçmişti. E, bunu da anekdot olarak belirteyim. Bu yıllar önceydi tabii. E, hafta içi önemli röportajlarımızdan birisi de birebir programında e, iki bin yedi doğumlu öğrencimiz Hümeyra Karaboğa'nın yeni kitabıyla alakalı bir röportajdı. Hayatın Kendisi kitabıyla ilgiliydi. Bu çok dikkat çekti, çok iyi izlendi. Biliyorsunuz özellikle Dalaman'da kitap günleriyle alakalı bir çalışmamız var. on dokuz Mayıs haftasında kitap günleri yapacağız. E, kitap günlerine bürokrasinin önemli bir desteği olacağı kanaatindeyim ben. Bunu halkla buluşturmak ve bunu e, yıllara sari, geleneksel hale getirmek için de ben bir çalışma yapacağım. Bunun öncüsü olmayı düşünüyorum. Dalaman'da e, şiir kitabı, öykü kitabı, roman yazmış, bir şekilde bir eser ortaya koymuş insanları bir araya getireceğiz. Böylece bizim Dalaman'daki yazar ve şairleri, yani Fethiye'nin böyle kıyısında, e, Ortaca'nın yamacında olmaktan kurtarıp sadece Dalaman'a özgü kitap ve e, yani bir şekilde eser ortaya koymuş insanları bir araya getirerek, halkla buluşturarak, okurlarıyla buluşturarak Mehmetçik Parkı'nda inşallah on dokuz Mayıs haftasında bir çalışma yapacağız. yirmi beşinde yani dün Cumhuriyet Halk Partisi Kadın Kolları Başkanı tarafından bir kadına şiddet açıklaması yapıldı. Bunu da inşallah bugün yetiştirebilirsek ya da hafta sonu yayınlayacağız. Ee, Kaymakamlıkta da bununla ilgili olarak bütün S T K'ların ve bütün siyasi parti ilçe temsilcilerin katıldığı bir toplantı yapıldı kadına şiddetle alakalı. Ama kadına şiddet biliyorsunuz Türkiye'nin kendisini hazırlayıp e, Sayın Cumhurbaşkanı inisiyatifiyle e, ortadan kaldırdığı İstanbul Sözleşmesi olmadan kadına şiddetin Türkiye'de azalması, bu, bu tür nahoş olayların e, ortadan kalkması biraz mümkün görünmüyor. E, Mopak, Mopak'ın sahibi Sayın Ruhi Mola'yla bir görüşmemiz oldu. Dün randevulaştık, kendisiyle bir görüşmemiz oldu. Ee, özellikle Türkiye'de ithal edilen bir kağıt ürününün Türkiye'de yapılmasıyla alakalı çok ciddi rakama büyük bir makine aldığını ve bu makineyi kurduğunu belirtti. Üretime başladığını belirtti. Çin dahil olmak üzere dünyanın değişik ülkelerine ihracat yaptığını belirtti. Bununla alakalı olarak da altı yedi kişi yeni işe aldığını belirtti kendisi. Onunla tabii burada off the record bazı konuşmalarımız da oldu. Sağ olsun kendisi özellikle sosyal çalışmalar konusunda da iler, ilerleyen günlerde, ilerleyen aylarda önemli çalışmalar düşünüyor. E, yangınla alakalı olarak da yeni çok büyük bir tesis kurulmuş. İleride bir yangın çıkmaz ama bir daha çıkarsa diye e, kimyasal ürün deposu çok özellikli e, bir yer yapmış. Çok ciddi para harcamış. Onu da e, böyle bir birkaç dakika gezme imkanımız oldu.
Ee, dediğim gibi sosyal yardımlar deyince işte sosyal yardımlar konusunda e, önümüzdeki zor geçeceğini düşündüğümüz kış dönemiyle alakalı olarak da Dalaman Belediye Başkanı'nın e, kurumsal olarak e, biliyorsunuz kaymakamlığın zaten bu tür yardımları devam ediyor. E, önümüzdeki kışta insanlara yardımcı olmasını hakkaniyet içerisinde istirham ediyorum. E, Başkan, Sayın Başkan Karakuş Ankara'dan döndü. Daha sıcağı sıcağına az önce açılışta kendisiyle görüştük ama Ankara'da neler yaptı, neler paylaşacak e, sosyal medya üzerinden ya da bizimle bir araya geldiğinde e, bunların bilgisini verecek mi bilmiyoruz ama mutlaka birkaç gündür yoktu. Bununla ilgili bazı yatırımlarla ilgili gerek hibe gerekse bağış ya da gerekse ödenek anlamında muhtemelen Dalaman'a bir şeyler getirdi ama bizim haberimiz yok, şu an için yok. Umarım paylaşılır, biz de vatandaşlarla paylaşırız. Bu arada geçen hafta biliyorsunuz Dalaman Belediyesi'ne ait olan e, işletmesi, Dalaman Belediyesi e, İştirakler Müdürlüğü'ne ait olan e, Kükürt Termal Tesisleri, Kapıkargın Termal Tesislerinde kafeteryanın açılışı yapıldı. E, bu açılış sadece belediye bünyesinde yapıldı. Sadece kafeteryanın açılışı yapıldı. Zaten onun ikinci etap ihalesi de yapıldı. E, daha kapsamlı ve daha büyük bir açılış olduğunda biz sizi bilgilendiririz. E, umarım e, or- oralarda da bir çekim yapıp o, o görselleri de sizlerle paylaşırız. Geçen e, geçen haftalarda ben Perşembe Pazarı'na çıkıp orada bir çekim yapmıştım. E, bu özellikle pazarda yaptığım çekimler e, biraz gimbal'la yapıyoruz. Yani e, biraz ışık şartları da kötü ama çok dikkat çekti, çok izleniyor. E, özellikle yurt dışından izleniyor. Yurt dışından izleyen arkadaşlara da e, iyi dileklerde bulunan bütün arkadaşlara da teşekkür ediyorum. E, eleştirilerden bir tanesi de Atakent Pazarı idi. Atakent Pazarı'nda da ben gezmek istiyorum. Hava şartları iyi olursa yayınlarımızdan bir tanesini de Atakent Pazarı'nda gerçekleştiririz. E, Dalaman Belediyespor biliyorsunuz üç maç sonunda grupta Süper Amatör Ligi B grubunda liderliğini devam ettiriyor ve henüz daha gol yemedi. En son Marmaris'i deplasmanda iki sıfır yendiler. Önümüzdeki hafta yani bu pazar günü saat on dörtte yerel derbi var. Dalaman Ortaca maçı var Dalaman Stadında. Bir her zaman olduğu gibi YouTube Dalaman T V kanalında bu maçın geniş özetini yayınlayacağım size yirmi yirmi beş dakika. Umarım takımımız galip gelir ya da o maçta olay çıkmaz. Dalaman Ortaca dostluğu açısından da maç e, güzel bir maç olur. Bol gollü, izlemesi güzel bir maç olur. Bunu da yayınlayacağız. Takımımızın başarıları devam ediyor. Ben hep başta kulüp başkanı ve belediye başkanı olmak üzere herkesi tebrik ediyorum. Şimdi benim e, biliyorsunuz bu etkinlikleri ben videolu haber olarak yayınlıyorum. Bazen resim de çekiyorum. Video çekerken anında resim de çekiyorum. Şimdi çocuklarımız ödül alıyorlar Sayın Kaymakam'dan, Sayın Belediye Başkanı'ndan etkinlik oluyor sağda solda bir sürü insan. Yani yerelde biliyorsunuz yani basın mensubu olarak e, olabildiğince fazla resim çekerek, olabildiğince fazla video çekerek e, uzunluğuna bakmadan, hiçbir kesintiye gitmeden yayınlıyoruz. Bazı haberler dalaman t v nokta com'da yayınlanıyor. E, şimdi benden e, çocuklarının e, resimlerini isteyenler ya da, ya da kendi şahsi resimlerini isteyenler oluyor. Bunlar dalaman t v nokta com'dan girip sağ tıklayıp yeni sekmede açlayıp büyük resmi alabilirler. Biz bunun için biliyorsunuz Dalaman, Dalaman e, T V nokta com web sitesindeki hostingi büyüttük. E, bütün bundan sonra benden resim talebinde bulunmayın. Ben insanın olduğu bütün resimleri bol miktarda dalaman T V nokta com'a koyuyorum. Efendim bugünkü yayınımızı Pasaport Pizza'dan yaptık. Sevgili e, meclis üyemiz ve Pasaport Pizza'nın işletmecisi Haluk Seydaoğlu'nla birlikte e, programı açtık. Siz de böyle iş yerinizden bu şekilde yayınların yapılmasını istiyorsanız Dalaman Haber Bülteni Cuma günleri e, iş yerinizin müstesna bir köşesinde işte beni böyle oturtarak, kamerayı kurarak, böyle bir ışık şartlarını oluşturarak bu şekilde yapmak istiyorsanız e, beni telefonla arayabilirsiniz. Telefonum her yerde vardır zaten. E, bugün hakikaten çok nezih ve kaliteli bir ortamdayız. E, günlerden yirmi altı Kasım iki bin yirmi bir Cuma. Dalaman T V, YouTube Dalaman T V aboneliğimizi lütfen devam ettirelim. iki bin sekiz yüz seksen sekizdi en son gördüğüm, gördüğüm rakam. E, yılbaşına en azından üç bin rakamına ulaşalım. İzlemeye, e, bildirimleri açmaya, abone olmaya, e, like'lamaya ya da dislike'lamaya devam edelim. Eşimize, dostumuza, arkadaşımıza tavsiye etmeye devam edelim. E, Dalaman T V YouTube kanalını haber bülteninden hepinize iyi akşamlar diliyorum. Saygılar sunuyorum.